Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar biz Berat'la kastık tabi. Arkadaşımla Berat karşınızda. Tabi biz sizden önce kasmıştık biz bayağı. Gördüğünüz kadarıyla 61 levelim zaten. Oradan da belli oluyor. Arkadaşım da 45 level işte. Bayağı kastık. End geçidimiz falan da var burada. Hemen başlayacağız. Gizli yerimiz hatta hemen şurada.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Berat. Tanıtayım kendimi.
Bakın arkadaşlar, bakın burada bir tane lav. Lavlardan herkes korkar değil mi? Aşağı hemen indiğimizde bakın burada su var.
Arkadaşlar
Bakın. Yani çok güzel ve gizli yer yapmıştım. Benim... Aa, öldüm. Berat öldüm. Eşyalarımı al.
Arkadaşlar öldü Eymen. Eymen neredesin lan?
Eşyalarımı aldın mı? Suya gir. Tamam. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de yanıyordum, az kaldı.
Ya ben öldüm ya. Üf. Yarım bir kalbim kalmıştı. Hayır, tekrardan niye lava giriyorum ben? Hiç kalbimde bakmadım. Köyün yerini Allah'tan biliyoruz. Keşke yemek yeseydim ya. Üf. Ama orada ben
Aa bak şurada senin şeyde yemek vardı. Arkadaşlar bir gelseniz bana koy şeyine var ya, bir sürü şey var.
gir.
Yemek var. Şöyle girelim.
Aha geldik. Şu suyu gördüm ben tanırım. Cadı mı? Yok değilmiş. Arkadaşlar sizden çok özür dilerim. Bu sıralar hiç video çekemedim. Tabii bu sıralar yoğunduk. Yazılım vardı benim. Yazı sınavlarım var. 4. sınıf işte. Önemliydi. Ondan video çekemedim. Yani 2 hafta süre şey vardı. Sınavlarımız vardı. Ondan bayağıdır çekemedim. Hem de çok yoğundum arkadaşlar. Sizden çok özür dilerim. Arkadaşım da 5. sınıf işte. O da benden bir yaş büyük.
Biz aramızda bir ay.
Şuradaydı gizli galiba.
Oğlum ben öleceğim. Öleceğim.
Ben videolarda köyün evlerine zarar veriyorlar ama ben köyün evlerine zarar vermem. Bize vermiyorum da. Hemen şuradan gireyim. Canım Berat yanıyor.
Eymen.
Berat sen bence bir şey ye. Yoksa Berat bana et atsana, biftek. Biftek var mı? Bifteğin eşyalarımı hepsini at. Dur. Zort, kılıçcan, baltanı yiyor, tamam.
Arkadaşlar o da şey yapmış. Şeylerine isim vermiş.
Ah, şey yapıyor. Hemen ben bir gizli yere mi gireyim, hatta size de göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Salak gibi yana yana yana. Berat ben çıkamıyorum. Ben şuradan. Berat ben buradan geçemiyorum ya.
Şey yap. 2 kere tuşa bas.
Ha, yerden aşağıdan kaysam.
Gece mi?
Ha tamam.
Hayır.
Aa, bakın arkadaşlar. Burası benim yemek sandığım. Fazla yemeğim yok. Berat tabela koymuş. Burada da eşyalarım. Arkadaşlar buradaki altınlar, altın parçası, bot. Hepsi kendim yaptım Nether'da. Orada altın görmüştüm. Bunların bak arkadaşlar şey olmasa ancak ama gerçekten yemin ederim ben kendim yaptım. Bu tahtaları da, bu Nether taşlarını da kendim yaptım. Burada özel taşlar ve madenler var ve tahtalar. Burada da ay Berat yanlışlıkla vurdum ya.
Önemli değil, önemli değil.
Berat sen canını dondur bence. Canın az.
Arkadaşlar hani ben ondan bitfek aldım ama ödedim yani hesabını, o şimdi bir tane şey verdi.
Berat. Koyalım da. Hemen şimdi arkadaşlar gerçekten benim hemencik şey yapmam lazım. Bakın bu da doluyor zaten. Burada zaten 3 tane yatak var. 2 tane daha var şeyde. En taşı da burada. Bir 64'lük bir de 8 var.
Abo bana bir şey reklam getiriyor aynı reklam.
Arkadaşlar ben de şimdi yukarıdan çıkmaya çalışıp çıkamıyorum.
Ben burada en iyisi çıkayım. Berat sen neredesin?
Öldüm öldüm. Ölmedim.
Berat bir şey yesene.
Hemen yiyorum, canım azalıyor.
Bekle bir koşma bir koşma be. Yemek şeyin azalır. Ben şunları düzenleyeceğim. Yamuk yumuk duruyor. Berat ne yapalım şimdi, madene mi gidelim yoksa şey mi yapalım?
Madene inelim kanka.
Odun mu kasalım?
Bence madene inelim.
Tam benim bir tane değişik bildiğim tam maden var. Ona gidelim.
Tamam kanka.
Gel beni takip et.
Arkandayım.
Koşma bir koşma. Koşma be Berat. Gidecek şimdi. Madene gideceğiz. Ondan canın olması çok olması lazım. Bana da elmayı yazsana Berat. At. Tamam teşekkürler. Benim de şeyim almış.
Bir şey değil.
Ben de canımı doldurayım. Bekleyelim be. Hadi bak. Şuradan buradan mı? Evet buradan. Hayvan keselim Berat. Yiyecek lazım olacak. Babire bir şey yiyip duruyoruz çünkü koşuyoruz.
Arkadaşlar bu arada elmas bulmak istiyorsanız 11 ya da 12, 13 katmanlara.
Ya da 10. katman.
Aynen. İnin orada %100 elmas vardı. Ben bir kere 6 tane bulmuştum bakın.
10 ve 11. 10, 10, 11, 12.
Evet. 13'e kadar. Eymen'in dediği gibi.
Berat bulduğun etleri yeme. Pişireceğiz. Bak bakın burada kocaman bir maden var. Hatta karşıda bir tane daha var. Boş ver, kılıçla kazayım. Karşıda da kocaman içinde bir maden var. Berat karşıda 3 tane koyun bir tane inek var. Yürü yürü oraya gidelim.
Kırılmazlık, keskinlik doğru. Eymen hangisine girelim?
Şimdi bir yiyecek kasalım ki girdiğimizde şey almayalım. Ay Berat.
Yok canım gitmedi oğlum benim.
Çok gitti oğlum.
4 canım var.
Netherite. Çok fena vuruyor. Şuradan çakıllardan bir çakıl. Şşt.
Çakıl taşı bak bak arkadaşlar tek atılır. Eymen tek atılır.
Ben taktım.
Bak bir dahakine çıkaracağım.
Şurada karşı taraflara gidelim mi?
Çıkaramadım. Ve çıkaramam arkadaşlar pardon. Gidelim.
Şu karşı tarafa <laughs> gidelim. Dur köyün konumunu alsak mı ki? Dur köyün konumu bende olması lazım şurada. Önceden yazmış olması lazım ama tabii.
Önemli değil ya, buluruz. Eymen mağaraya şeyle inelim. Şurada su şey yapalım.
Bir dur be.
2 dur Berat, ben geliyorum şimdi. Beni bekle. 226. Köyün konumunu alayım ki. Şey, kaybolmayalım, bir de uzaklara gideriz.
Ben sana söyleyeyim.
226
226 64
12
konuşamadım artık.
64 222.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar bu arada?
Arkadaşlar tatil geldi. Tatilde ne yapıyorsunuz? Tatilde bolca videolar gelecek arkadaşlar. Allah, bir sürü videolar, bolca videolar gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Bolca Berat gelsene buraya. 251 63 213. Bu Berat karşıda görüyorum. Görüyorum ben seni. Allah'ım. Bu tatilde ne yapıyorsun? Bolca ben bolca videolar çekeceğim arkadaşlar. Kitap okumayı ve bizi izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar atıyorum öğretmenler çok vermiştir. Tabi Eymen'i bir izleyip bir de ödevinizi yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Evet arkadaşlar.
Bu arada
Yani hep böyle telefon, tablet ve benzeri gibi şeyleri bakmak zararlı bildiğiniz kadarıyla. Siz de arada sırada kitap okuyun veya bizi de izleyin arkadaşlar. Yani öyle kötü içerikler çekmiyoruz.
küfürlü müfürlü değil.
Veya böyle dövüşlü falan kötü şeyler çekmiyoruz arkadaşlar. Merak etmeyin hiç.
Arkadaşlar bu arada bu videoya like, abone ol.
Arkadaşlar bu videoya
Kaç like olsun? Ben söyleyeyim.
Berat sen ilk videoma geldin. Sen söyle.
50.000
50 bin mi?
gelir. Hadi 13.
Kaç?
13.
13 mi?
Hı hı.
Bence az gelir ya.
Tamam. 20.
Oğlum, az gelir oğlum. Az az az.
30.
30 çok.
25.
Bence 9 gelir abi. 9. Çünkü bu sıralar fazla video çekmediğim için fazla da izlenemiyorum.
Arkadaşlar siz benim hatırıma şu Eymen'i kandırın. Hadi lan biz bir 25 çakarız. Çakarız hadi.
Çakamayacağız. Arkadaşlar bol bol dersinize çalışın. Bizi de izleyin arkadaşlar. Bu tatilde bolca şey gelecek arkadaşlar.
Berat eve gidelim. Ben 287 70 ha 115 ha karşıda gördün sen benim. Neymiş?
Arkadaşlar Galatasaray olanlar abone like atsın. Beşiktaş olanlar yorum atsın.
Galatasaray dur dur. Galatasaray olanlar abone olsun. Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonlu olanlar like atsın.
Videoya like atsın.
Like atsın. Şimdi köyün konumu neymiş Berat, dur be. 226 64
226
64 220 222.
226 bayağı düşeceğiz.
Bu taraf yere düşeceğiz o zaman.
Aa gördük gördük oğlum. Zaten aa şurası.
Ben odun şuradan küçük bir tane ağaç gördüm. Ben onu kasacağım ki Berat. Çok değişik bir at koydum. Baltanino.
Arkadaşlar isme bakın.
Ronaldinho'dan şey yaptım.
Arkadaşlar Ronaldo'yu sevenler bir dakika bak. Ronaldo'yu sevenler like atsın. Messi'yi sevenler hadi abone olsun.
Evet.
Hadi.
Ronaldo'yu sevenler abone olsun. Messi'yi sevenler like atsın. Hadi bakalım kim kazanacak?
Yarışma.
Ben 40 aboneyim bakalım. Mesela diyorum Ronaldo 45, Messi yani Ronaldo 5 abone, 5 kişi şey yapmış. Messi'ye 6 mesela. 6 like mesela diyorum.
Abi ekmek yiyorum arkadaşlar. Hala canım gidiyor. Öyle bir şey.
Berat gel hemen gidelim.
Beklemem lazım.
Aa, minik köylü.
Oha! Oha baga baksana. Şeyin üstüne koydum arkadaşlar bakın. Sihirbaz.
Bakın arkadaşlar şurada Berat.
<laughs> Bir anda koydum.
Hadi gel Berat, şey gizli yere gidelim.
Dur şunu da koyacağım. Hop. Bitti. Arkadaşlar. Neyse. Oha Eymen baga bak. Oha. Baksana. <laughs>
Bak diye yosunlar orayı kaplamış.
Ve orası artık olmaz.
Aha inek. Kılıçcan.
Arkadaşlar bu arada hep Eymen'i ya izleyin ama biraz da ders çalışın, kitap okuyun.
Evet.
Yoksa atıyorum bir hafta tatilde sonra hoca atıyorum ödevini çıkar diyeceksiniz, ödev yok. Ha ben size Eymen'e bakmayın demiyorum.
Yani hiç kötü şeyler çekmiyoruz, merak etmeyin.
Bakabilirsiniz, sorun yok. Bazen ben de gelirim ama videoya bak.
Evet arkadaşlar, Berat da gelebilir.
Bu arada arkadaşlar Eymen'le ilk videom.
Evet.
Bu ikinci olacaktı ama çekemedik maalesef. Üzüldüm. Olsun.
Berat ne üzülüyor?
No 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 no, ben çıkmak istiyorum. No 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 no.
Şu arkada yaparsan, arkada doğarsan Berat, bak şuraya bas Berat. Şu geriye var ya, geri tuşu.
Ha. Tamam.
Buradan hemen yanlışlıkla su kaydırmıştım. Berat dur. Enderman mi? Ha, atmış. Enderman sandım bir an. Hemen şunları pişirelim Berat.
Tamam. Hemen geliyorum. Bende tam 2 tane var.
Ben de odun kazmıştım yolda gelirken.
Arkadaşlar 4 tane olacaktı ama ikisini yedim maalesef. Yanıyorum. Yanıyorum.
Berat sen niye yerindin? Berat öleceksin.
Ananı.
Berat sen öldün.
Öldüm. Öldüm.
Bak buradan geriye bas, yoksa ben daha önce öyle öldüm. Yes. Uf. Berat ölecektim. Hemen Berat şunları
Arkadaşlar bu arada bu köyde en sevdiğim arkadaşım Eymen ile Kübra.
siz tanımazsınız başka.
Bak düşmüyorum arkadaşlar. Baka bakın bak. Buradan düşüyorum Eymen'in kafaya.
Berat vur. Berat vurdun bana. Farkında mısın sen?
Pardon, özür dilerim. Hiç gece oldu mu lan?
Ana ben bunda oynarken her zaman gündüz yapmıştım. Şunu değiştireyim arkadaşlar. Özür dilerim.
Biz arkadaşlar maden kazıyorduk. O yüzden.
Ondan.
Yoksa biz bebek gibi açar böyle bebek mi?
Önceden. Koy Berat fırına şeylere, etleri.
Tamam. Pardon arkadaşlar.
Ay, yanlış. Berat ben şey yapacağım. Sandık yapacağım.
Tamam.
Çünkü yetmiyor abi.
Arkadaşlar Minecraft oynuyor musunuz?
Büyük sandık yapacağım.
Bu soru.
Ya ben bunu şimdi nereye koyacağım? Şuraya kazayım ben be.
Kazıyan Eymenci.
Nedir artık? Azıcık daha şey yapayım da. Çakılsana Berat.
Oha!
Çekil.
Bana girdi. Ne oldu?
Çekil be.
Hayır oğlum.
Bende daha 7 tane daha et varmış.
Çıkamıyorum. Çıkamadım. Hiçbir şekilde çıkamıyorum.
Annedir ateşi öldür. Berat öleceksin şimdi de göreceksin gününü.
Oha köylüye bak. Arkadaşlar şuraya bir bak. Aa takas. Ne veriyor? Oha 5 zümrüte bir tane demir kask.
Değmez.
Cırt.
Berat Nether'a gidelim mi?
Bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada Galatasaraylısınız. Bugün maç var Başakşehir'le.
Arkadaşlar Galatasaraylıysanız abone olun. Eğer Fenerbahçe, Trabzon, Beşiktaşlıysanız like atın.
Eymen onu dedin ya kanka.
Tekrardan söyleyelim arkadaşlar.
Bu ne? Bu ne? Bak döverim.
Arkadaşlar
Bunu yiyemiyoruz.
arkadaşlar ikinci bölüm gelecek arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. Öbürkü bölümde de Nether'a gideceğiz ve bir sürü şeylerle savaşacağız arkadaşlar. Kuvars buluruz. Sonracım şey buluruz. Kuvars buluruz, altın buluruz. Piglinlerle takas edebiliriz belki. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Eğer eğlendiyseniz çok mutlu olurum ve like atarsınız, abone olursanız çok mutlu olurum ve yeni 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 içerikler gelir.
Arkadaşlar
Görüşürüz.
görüşürüz.